Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün programımıza Almanya'dan, Almanya'nın Düsseldorf kentinden başlıyoruz. Bizim burada olma amacımız da Düsseldorf'taki tekne fuarı. bin dokuz yüz altmış dokuzda başlamış, yani elli beş yıllık bir geçmişi var ve dünyanın en önemli tekne fuarlarından bir tanesi. Bir önceki Düsseldorf Tekne Fuarı'na iki yüz yirmi bin tane ziyaretçi gelmiş yüz yirmi farklı ülkeden. Ayrıca bin beş yüzden fazla burada marka bulunuyor. Hepsi tekne değil tabii. Aynı zamanda kaykay, surf, e, kitesurfing gibi denizle ilgili, su sporları ile ilgili birçok markayı da burada görmek mümkün. Bizim burada bulunma amacımız ise bize gurur veren bir konu. Anadolu Motor'un Türkiye'de geliştirdiği otuz sekiz feet'lik bir motor yat. Zaten dünyada ilk kez bu fuarda, e, gösterime girecek. Biz de gerçekten çok merak ediyoruz. Şimdi isterseniz yavaş yavaş gidelim. Stand'de geliştiren insanlarla, bu işi yürüten insanlarla konuşup sizlere ilgili bilgileri aktarmaya çalışalım. Düsseldorf Tekne Fuarı'nda Anadolu Motor standındayız ve arkamda görmüş olduğunuz dünyada ilk kez bu fuarda gösterime giren Ayata teknesinin yanındayız ve yanımızda da çok değerli bir konuğumuz var. Anadolu Motor Genel Müdürü Sayın Yutkun Tok Bey ile beraberiz. Yutkun Bey, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok büyük bir heyecan.
Aynen.
Dünyada ilk kez gösterime çıkıyor Ayata teknesi.
Evet.
Bize anlatabilir misiniz? Anadolu Motor bu işe nasıl başladı?
Evet.
Bugüne kadar nasıl gelişti? Ne kadar süre oldu? Nasıl bu seviyeye geldiniz?
Evet. Evet, bizim de dediğiniz gibi heyecanımız çok yüksek. E, Ayata markası botların burada lansmanı yapılması aşağı yukarı üç yıllık bir süreç. Biz e, Anadolu Motor olarak uzun yıllardır Honda Marine dıştan takma motorların Türkiye temsilciliğini yürütüyoruz.
Evet.
O yüzden Marine bizim için ana konulardan bir tanesi. Bu bizi bu alanda bir yatırım yapmayı teşvik etti. üç yıl önce çıkan bir fikir bugün bizim karşımızda lansmanda tekne olarak duruyor.
E, bu süreç içerisinde dizayn çalışmaları, mühendislik çalışmaları ve fabrika yatırımlarını gerçekleştirdik. Teknelerimizi hazır hale getirdik. Şu anda da müşterilerimize buluşturuyoruz.
Ne kadar güzel. Bir gün fabrikaya da gelelim. Zannedersem robot bazlı bir imalat söz konusu.
Evet.
Oradan da kısaca bize bahsedebilir misiniz? Nerelerde robot kullanıyorsunuz?
Tabii ki bu tekne imalatı için biz e, dünyadaki tüm teknolojiyi araştırarak optimum, en iyi e, olanı bulmaya gayret ettik. Burada vakum infüzyon teknik ve robotik üretim bizim ön plana çıktığımız, yatırım yaptığımız konular oldu. Teknelerin kompozit tarafları bizim tek fabrikamızda üretiliyor ve vakum infüzyon tekniğiyle üretiliyor. Küçük parçalarsa R T M'le ve yine vakum infüzyon yanı sıra robotik tekniklerle boyamalarını ve kesmelerini yapıyoruz.
Evet, gerçekten de bakıyorum teknenin gövdesine ışıktan yansıtıp baktığımızda ciddi bir kalite söz konusu.
Evet.
Dalgalanma, yani böyle G R P'nin oluşumundan kaynaklanan hataların hiçbirisi yok. Çok dikkatimizi çekti.
Evet. Bu tabii bir bütün, çalışmanın bir bütün olduğunu söylemek lazım. Finlandiyalı ödüllü bir tasarımcıyla çalıştık. Kendisi hem dizaynını yaptı hem de mühendisliğini gerçekleştirdi. Bu mühendislik çalışmasıyla bu kompozitin alt tabanı olan cam elyaf ve reçine karışımı ile ilgili tüm teknik detaylar bugün görmüş olduğunuz kaliteyi etkiliyor. Açıkçası mühendisliği ve üretim tekniğini birleştirerek bugün bu sonucu aldığımızı düşünüyorum.
Üç tane farklı tekne var.
Evet.
Modüler bir imalat söz konusu. Kaç farklı tekne çıkarttınız bu aynı gövdeden? Onu bize bir anlatabilir misiniz?
Ana amacımız tüm opsiyonları müşterilerimize sunmak oldu. Bugün fuar standımızda üç farklı tekne var. Teknelerin kompozit tarafı olan, yani gövde tarafı e, step hull dediğimiz kademeli basamaklı üretimden e, oluşuyor.
Görüyoruz alt taraftaki kademeleri ve kesitleri görebiliyoruz.
Evet. Bunun e, geleneksel yönteme göre e, hem hızı arttırması hem de yakıt tüketimi düşürmesi anlamında faydaları var. yüzde on beş gibi bir etkisi olduğunu düşünüyoruz.
Çok ciddi bir etki. O da zannedersem tekne hareket halindeyken havayı altına alıp sürtünmeyi azalttığı için o şekilde form verilmiş.
Çok ciddi. Sürtünmeyi azalt Evet, sürtünmeyi azaltması e, tabii ki sürtünme en istemediğimiz şey. Karşı tepkimeyi azaltıyor. Bu da hem verimliliğe dolayısıyla hıza yansıyor. Daha düşük beygirlerde daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlıyor. Teknemiz tamamıyla modüler. Modülerden kastımız şu. Görmüş olduğunuz her şey kendi içerisinde değişim gösterebiliyor. Ee, yanındaki bu tekne kapalı bir model.
Evet.
Bunun içerisinde hemen hemen bütün opsiyonları bulduk, e, sergiliyoruz. Diğer modellerimiz bir açık ve yine açık olan ancak balıkçılık için uygun olduğunu düşündüğümüz ürünümüz de var. Ee, bizim amacımız bütün ziyaretçilere bütün opsiyonları göstermek ama hiçbir zaman bununla da takılı kalmadıklarını ifade ediyoruz. Çünkü açık bir tekneyi bu haline getirmek mümkün olacak alma kararından sonra dahi.
Bize teknenin genel özelliklerinden bahsedebilir misiniz? Boyu nedir, eni nedir, Yüksekliği nedir? Yani genel özelliklerini bir alalım sizden.
E, boyu on bir nokta altmış, genişliği üç nokta kırk yedi olan bir teknemiz var. E, bu e, otuz knot'a seyir hızında ulaşabiliyor.
Testleri yapıldı mı?
Testler yapıldı.
Çok yakın zamanda yapıldı değil mi testleri?
Çok yakın zamanda hem kötü hava şartlarında hem de düzgün hava şartlarında testleri yapıldı. Normal bir stabilize bir gidişte otuz knot'ta ulaşabiliyorsunuz. Aşağı yukarı elli beş kilometre saat bir hıza denk geliyor. İstanbul'dan çıktığınız zaman bir yakıt deposuyla İzmir'e varabilirsiniz bu tekneyle.
Anladım.
Kullanım performansına bağlı olarak bu rakam değişebilir. elli knotları da rahat geçiyor. Bu segmentte çok kolay görülebilen bir şey değil.
Kaç litre mesela yakıt deposu var? Onları da merak ediyorum.
sekiz yüz elli, sekiz yüz elli litre bir yakıt deposu var. Aşağı yukarı bu yedi yüz kilolarda bir ağırlığa tekabül ediyor.
Hı hı.
Hem hıza ulaşıyorsunuz, bir de büyük artısı konforlu bir şekilde ulaşıyorsunuz.
Hı hı.
Tekne içerisinde otuz knotlu hızla giderken içeride çok rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz, bir şeyler içebiliyorsunuz ya da telefonunuzla konuşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani oradaki titreşim, ses düzeyi çok çok e, teknenin ciddi bir konfor sağladığını söyleyebiliriz.
Ses düzeyi düşük yani.
Hepsinin altında mühendislik ve üretim tekniği var.
Bu performansa ulaşmasında tabii e, motor sisteminin de çok büyük bir katkısı var.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla tekne e, motorlar içeride değil, dıştan takma motorlara sahip. E, motorlar hakkında da çok kısa bilgi alabilir miyim? Çünkü dediğimiz elli knotlık performansı bunlar sağlıyor.
Evet, e, zaten tekne sektöründe bu segmentte artık dıştan takma motorlar daha fazla tercih edilir hale geldi. Burada motor üreticilerinin teknolojilerinin geliştirmesi de yatıyor. E, dıştan takma bir motor hem bakım ve montaj kolaylığı sağlıyor hem de içeride bir alan kazanmanıza sebep veriyor. E, teknelerimiz üç yüz beygir ile dört yüz yirmi beş beygir arasında motorlarla kullanılabilir. Farklı markalarla beraber. Dünya, her ne kadar Honda Marine Türkiye distribütörü olsak da yurt dışında distribütörlerle ilgili böyle bir kısıta gitmedik ve diğer markaları da e, alternatif olarak sunuyoruz.
Anlıyorum. Tabii benim için yani mühendislik açısından çok önemli. Hatta V sekiz, V şeklinde sekiz silindirli, yani dışarıdan baktığınızda çok büyük görünmüyor ama içinde V sekiz üç yüz elli beygir zannedersem şu anda baktığımız teknede her biri iki tane var.
Evet, evet, evet.
yedi yüz beygirlik bir güçten bahsediyoruz. Ayrıca her biri yaklaşık beş yüz Newton metre. Yani gerçekten çok etkileyici. Bu tekneyi ağırlığı nedir teknenin yaklaşık olarak?
Bu e, kendi ağırlığı, kuru ağırlığı, yani üzerinde yakıt olmadığı halde, insan olmadığı halde altı nokta yedi tonluk bir ağırlığı var.
Tabii. Hı hı.
Yakıt altı kişiyle bu rakam biraz bir nokta üç ton gibi artabiliyor. Bizim de yaptığımız test daha fazla kişiyle, yani biz elli knot'a üzerinde on kişi olduğu halde ulaştık.
Hı hı. Evet, tabii. Yani işte onun için söylüyorum. İki tane motor her biri üç yüz elli beygir, yedi yüz beygir toplamda beş yüzer Newton metrede tork, bin Newton metrede torkla altı tonluk bir tekneyi elli knot'ın üstünde sürate ulaştırabiliyor.
Evet. Evet.
Onun için gerçekten de çok ilginç veriler bunlar.
Evet. Burada tabii bir bütün motor verimliliğiyle beraber teknenin dizaynı Ortak bir sonuç veriyor. Orada Honda Marine geçtiğimiz sene üç yüz ellinin lansmanı yaptı. Sesi, yakıt tüketimiyle ilgili performansı üst seviyede.
Tabii.
Dolayısıyla performans sırasında onu da hissettik, görmüş olduk kendi teknemizde.
Yani dediğim gibi çok merak ediyorum. Onun yapısal olarak da bir söküp, yani söküldüğü zaman daha doğrusu yapısal özelliklerini de izleyicilerimize mutlaka e, anlatmak istiyorum. İnşallah en kısa zamanda onu da yaparız.
Çok memnun oluruz. Çok memnun oluruz tabii ki.
Güzel. Şimdi beraber yukarı çıkalım. Bize tekneyi e, çok detaylı bir şekilde anlatın. Hadi geçelim.
Buyurun, tabii ki. Keyifle.
Evet Yutkun Bey, isterseniz bu bölümden anlatmaya başlayın bize.
Evet. Yine bir isterseniz özelliğiyle başlayayım. Bu tekne bordadan yanaşıp hem iskele hem de sancaktan tahliye imkan veriyor.
Tamam.
Burada bir açılır kapağımız var.
Hmm.
Diğer tarafta göstereceğim taşınabilir bir el, e, merdivenle de denize giriş çıkış için imkan tanıyoruz. İsterseniz şöyle bir geçelim.
Tamam, buyur sen geç.
Buyurun.
Bize anlat.
Evet. Arka tarafla başlayayım. Burada bir konfor kabin dediğimiz, camper dediğimiz bir ünitemiz var. Bunun e, altını açtığınız zaman hem grill hem de buzdolabı olarak kullanabileceğiniz bir alan var.
Hmm.
Keza yine burada e, evimiz var e, su için. Bunu kullanım sonrasında kapattığınız zaman buraya, buraya evet mutfak gibi ve buraya koltuk koyuyorsunuz.
Burası ya bir mutfak gibi yani. Hı hı.
Aynı zamanda oturmak için de kullanabiliyorsunuz.
Oturma grubu oluyor.
Ee, yine buraya geliyorsunuz. Burada bir masamız var. Bu masa açılır bir masamız. Aşağı inip çıkabiliyor.
Yüksekliği ayarlanabiliyor.
Yüksekliği çıkabiliyor. Ee, bunun temel amacı karşılıklı sosyalleşmeye imkan vermesi. Bakın burada bir koltuğumuz var. Bu koltuk bu şekilde
Aa, mükemmel ya.
ve karşılıklı e, altı kişi çok rahat bir şekilde hem sosyalleşebilir hem de yemek içmek için bu masayı kullanabilirler.
Çok rahat altı kişi oturabiliyor burada.
Masayı indiriyoruz, kapağı kapatıyoruz. Kapalı bir alanınız oluyor. Açtığınız zaman da güneşlik olarak da kullanabilirsiniz.
Bu kapağın açılıp kapanması da çok önemli ve o koltuk ister içeriye hitap ediyor, ister dışarıya doğru.
Evet. Bu şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi iç tarafa hitap ediyor.
İç tarafa hitap ediyor. Süper.
Evet.
Peki size bir şey soracağım. Önemli. Tekne dıştan takma motorlara sahip. Normalde içten takma olsaydı buralar hep motor ve teknik ekipmanla dolu olacaktı.
Evet, evet.
Masanın altından bahsediyorum.
Evet.
Burada o alanlar nasıl kullanılıyor?
Şimdi bu boy bir tekne için e, ekstra özelliklerimiz var. Jeneratör takılmaya, gyro takılmaya müsait, dengeleyici.
Biz bu alanı bu alanları kullanmış olduk. Yani çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz ve tekne çok e, kötü hava koşullarında bile dengeleyici, sabit bir şekilde durabiliyor.
Gyro'yu çok rahat masanın altına koyabiliyoruz yani. Hı hı.
Özellikle bazı pazarlarda Amerika gibi çok tercih edilen bir özellik. Türkiye'de de kullanımı var. Yok değil. Bu arada modülerlik burası için tamamı için geçerli bir özellik.
Anladım.
Yani siz bunu bu halde alıp tamamen boşaltabileceğiniz gibi eğer bunun olmadığı bir versiyonu aldıysanız sonradan da bu masayı, camper'ı yerleştirerek burada bugünkü konforu, şu gördüğünüz konforu sağlayabilirsiniz.
Yani çünkü görüyorum birçok depolama alanı söz konusu.
Evet.
Aynı şekilde walk around gibi, yani teknenin etrafında yürüyerek dolaşabileceğiniz şekilde tasarlanmış.
Evet. Evet.
O bastığınız yerlerin hepsinin altında depola, depolama alanları var.
Evet, dış alanda altı tane depolama alanı var. Ön tarafta iki, yine kabin içerisinde üç. Dolayısıyla bolca yeterli şekilde bir depolama olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii dıştan takma olmasının nedeni.
Yine burada az önce bahsettiğim karbondan yapılmış hafif taşınabilir bir merdivenimiz var.
E, bu çok önemli bence çünkü teknede arka tarafta dıştan takma motorların yanından deniz ulaşımı var ama yan taraftan da böyle bir ulaşım olması tabii çok daha avantajlı.
Evet. Bu kapaklar hem tahliye için bir avantaj sağlıyor hem de deniz konforu için fayda sağlıyor.
Girişler görüyorum. Tatlı su kapasitesi ne kadar?
iki yüz litrelik bir kapasitesi var.
Kirli su yüz litrelik.
yüz litre gibi kirli diyebiliriz.
Anladım.
Bu normal bir seyir için, üzerinde kalmalı bir seyir için oldukça yeterli olduğunu düşünüyoruz.
Yutkun Bey, isterseniz hemen kabine geçelim, oradan devam edelim.
Tabii buyurun, buyurun, buyurun. Öncelikle modülerlik burada da geçerli. Yani siz açık tekne aldığınız zaman sonradan kapalıya çevirebiliyorsunuz. Bunlar kayar şekilde tasarlanmış.
Kapat. Oo, çok güzel ha.
Kapatıp kapalı hale getirip kötü hava şartlarında tamamen izole bir şekilde burayı değerlendirebilirsiniz. Buradaki koltuklarımız yine sosyalleşmeye imkan veriyor. Bu burayı çevirdiğiniz zaman karşılıklı bir şekilde oturarak sosyal, evet aynen.
O da değişik. Oo, çok güzel. Oturma grubunun parçası oluyor.
Buradaki masamız bu şekilde açılabiliyor. Daha geniş bir kullanım imkanı sağlıyor.
Tamam, yüksekliği ayarlanabiliyor.
Burada ocağımız, mini fırınımız var yine. Dolayısıyla burada bu ihtiyaçlarınızı giderebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim koltuğu geriye çevirdiğiniz zaman da burada da yine dört beş kişi çok rahat bir şekilde.
Ayrıca yata, yatma olarak da kullanılabilir.
Bu masa, evet bu masa aşağı portatif bir şekilde iniyor. Bunun üzerine siz koltuğu koyuyorsunuz ve burası tamamen bir yaşam alanına dönüyor.
Yatma alanı haline geliyor.
Evet, yani bu, bu ciddi bir alan sağlıyor. Bu yüzden bunun bir kabin olarak da değerlendirilebileceğini düşünüyoruz. Üst tarafta çeşitli opsiyonlar var. Ee, burası sunrooflu seçeneği var. Bunun dışında buraya yine solar panel koyabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Evet.
Hem arkadaki wet bar hem de bu buzdolabı ile beraber e, teknede şuna çok dikkat ettik. Alan kişinin iki üç gün dört gün bir seyir durumunda temel ihtiyaçlarını karşılaması için yeterli depo alanı, keza gene buzdolabı gibi ekstra ihtiyaçları da karşılayacak bir şekilde full donanımlı bir tekne yapmaya gayret ettik. Bu boydaki bir tekne için oldukça yaşamalı geniş bir kabine sahibiz. bir nokta doksan beş metrelik bir e, yüksekliğimiz var. Keza içeride saklama alanları, dolabıyla yine uzun bir seyir için yeterli olacak depolama alanlarına da sahip.
Hı hı.
Burada bir alanımız daha var. Bu alan küçük misafirler tarafından kullanılabileceği gibi depolama olarak da kullanılabilir.
Evet, çok rahat bir kişi yatabilir. Aynen.
Ön taraftaki birazdan göstereceğim seçeneklere göre de bu iç hacim değişebilir ama şuna çok dikkat ettik. İçeride yeterince bir yaşam alanı olsun, insanlar kolay hareket edebilsin ve fonksiyon olsun. Yine burada içerideki e, banyo oldukça şık, kullanılabilir. Ahşapın olduğu bir yer.
Evet, gördüm, ahşap e, mobilya işçiliği gerçekten etkileyici.
Evet. Evet, gayet iyi. Yani teknenin bütününde mobilya kaliteciliğini üst seviyede tutmaya çalıştık. Ee, Türkiye'de bu anlamda iyi bir zenginlik var. Ee, işçilik kalitemiz çok yüksek. Bunu özellikle yurt dışındaki müşterilerimize yansıtmak istiyoruz. Projenin ağırlıklı hedefi yüzde seksen ihracat. O yüzden yurt dünyayı hedefliyoruz.
Hı hı. Yutkun Bey, bence bu tekne hakkında en çok konuşmamız gereken bir noktadayız. Ben gerçekten çok beğendim ve etkilendim.
Evet.
Tekne yaklaşık on bir metrelik bir tekne olmasına rağmen müthiş bir oturma grubu var.
Evet.
Yani inan bana sekiz on kişi burada gayet güzel oturabilir.
Evet. Evet.
O şekilde tasarımdan da belli zaten. Teknenin ön tarafında bu alan yaratılacak şekilde e, bir tasarım yaklaşımı var.
Evet.
Bize burayı da anlatabilir misin çok kısa?
Öncelikle dediğiniz gibi biz bu, bu kısımla ilgili çok ciddi övücü güzel sözler duyuyoruz.
Hı hı.
Tasarımcımız burada yeni bir şeyler yaptı. Ön taraf çok geniş. Ee, çok sayıda kişinin çok rahat bir şekilde sosyalleşmesine, e, vakit geçirmesine imkan veriyor. Bu masada yine aşağı e, getirilerek üzerine bir e, koltuk koyarak yatma yerine döndürülebiliyor. Burada bir sofamız var ama burada da bir e, modülerlik söz konusu. Farklı seçenekleri var. Diğer modellerde sergilediğimiz.
Farklı seçenekleri derken ben bir tanesi dikkatimi çekti. Burası yukarıdan geliyor. Dolayısıyla kabin hacmi bu sefer. Demin gördüğümüz kabinin hacmi çok artıyor.
Evet, e, evet, e, camper koyduğunuz zaman iç alanda ciddi bir kazanım yapıyorsunuz.
Onu kastediyorsunuz değil mi?
Bazıları bunu tercih edebiliyor. E, yine burada oturma grubu var. Bir de e, sunbed dediğimiz güneşlenme imkanı veren bir...
Hı hı. Bu tabii farklı alternatif sunmak çok iyi bir şey ama ben mesela e, bu tekneyi almaya kalksam kesinlikle şunu isterim. Yani bu alanın e, Bu şekilde geniş olması çok daha önemli.
Ee,
Ayrıca karbon fiber direkler, üzerinde gölgelik. Yani mesela bu da çok e, gerçekten çok iyi bir tasarım olduğunu bize gösteriyor.
evet, bahsettiğiniz hissiyata ben de sahibim. Tabii diğer modellerde de, de olumlu dönüşler var. Tamamen kişinin kullanımına göre, amacına göre ihtiyaçlar da çeşitleniyor.
Fuarda, bu fuarda bence bu segment en rekabetçi segment.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla bu boyutta çok farklı tasarımlarla, çok farklı yaklaşımlarla acayip bir rekabet var.
Evet.
Fakat inanın bu teknede o rekabette çok önlerde yer alabilecek bir tasarıma sahip. Bunu çok cani gönülden söylüyorum.
Evet. Evet.
Nasıl yaklaşımlar?
Bizim yola çıkış amacımız ihracat pazarı odaklıydı. Dolayısıyla bizim için bu fuarda olmak çok önemli. Biz üretimimizin yüzde seksen kadar kısmını ihracat tarafında değerlendirmek, yapmak istiyoruz. Bu fuar çok gelenekselleşmiş ve prestijli bir fuar. E, distribütörlerle buluşmak için doğru nokta. Bugün ikinci günümüz ama ilk günkü tepkiler, keza bugün bu saate kadar olan görüşmeler çok gayet pozitif.
Yaklaşık olarak fabrikanın imalat e, seviyesi ne durumda bütün modellerden?
Şimdi fabrikamız seri imalat. Orada her kısım ayrı ayrı dizayn edildi bu proses için.
Hı hı.
Otomotiv tecrübemiz var Anadolu Grubu olarak. Buradaki tecrübeyi buraya yansıttık.
Tabii, hem de çok ciddi otomotiv tecrübe.
Hem teknolojiyi hem de iş yapış şeklimizi bu teknenin imalatı sırasında kullandık. Fabrikamızı buna göre dizayn ettik. Bu yıl otuz sekiz adetlik bir üretim planlıyoruz. Ancak hedefimiz iki yüz elli adete kadar çıkarmak. Bunun için yeni modeller ve yeni kalıplar gerekiyor olacak.
Çok güzel.
Önümüzdeki yıl yine bu fuarda bunun bir üst daha uzun olanını lanse ediyor olacağız. kırk sekiz fit olacak.
Düsseldorf Tekne Fuarı'nda yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Bu görmüş olduğunuz teknenin Ayata otuz sekiz Wayfinder teknesinin tasarımcısı yanımda. Şimdi kendisine tasarım felsefesini soracağım. mister Jarkko, I am very pleased to meet you.
Bay Jarkko, tanıştığımızda çok memnun oldum.
You are a famous
Ben de memnun oldum.
Denizcilik sektöründe tanınmış bir tasarımcısın.
designer in the marine sector. Uh, I am really, really impressed.
Gerçekten çok etkilendim.
And can you explain us uh, the design approach of the uh, boat?
Peki bize teknedeki tasarım tarzınızı açıklar mısınız?
Elbette.
Çünkü motorbotu çok dikkat çekici hale getirmiş.
A lot of attention in this motorboat.
Kesinlikle.
Absolutely. So what we wanted to do is that we wanted to make a new kind of thirty-eight platform.
on iki metrelik yeni bir platform yapmak istedik. Yani temel olarak nispeten basit değişiklikler yapabileceğimiz bir gövdemiz var.
So basically we have the one hull where we can have uh, relatively simple changes, and we can have a different uh, motorboat type here.
Ve burada üç farklı motorbot tipi bulundurabiliyoruz.
Elbette.
Yani açık teknenizde kapalı bir kabininiz olabilir.
So you can have a closed cab, you know, open boat, and here we wanted to
Bu teknede normalde bu kategorideki teknelerde gördüğümüzden çok daha geniş bir hacim oluşturmak istedik. Bu hızlı bir tekne, neredeyse elli knot hıza ulaşıyor ancak buna rağmen oldukça geniş bir alana sahip. Güverte alanı çok büyük, içi de son derece güzel. Bence bu teknedeki en yenilikçi şey yük kapasitesini arttırdığımız güç bölümü.
Kesinlikle.
Özellikle ön tarafta konforlu bir alan yaratmaya odaklandık. Ve tabii ki ortada bulunan bu açık platformumuz var. İnsanların en çok keyif aldığı nokta burası.
Haklısın çünkü burası fuarda gerçekten çok ilgi çekiyor.
Kesinlikle. Sanırım bu tür ürünlerin hala popüler olduğunu ve daha da popüler hale geldiğini söylediler.
Evet. Ayrıca bu segmentte çok fazla rekabet olması da dikkatimi çekti. Sizce de öyle değil mi?
Elbette, kesinlikle. Ve sanırım denizcilik sektöründe belirli tekne türleri için büyük bir değişim yaşandı. Bu teknede çok daha büyük hacmiyle bu fikri destekler nitelikte. Sektörde şu anda durum bu şekilde. Bu biraz da otomotiv endüstrisindeki S U V'lere benziyor.
Evet.
Biz de o alana çok daha fazla yöneliyoruz.
Evet, çok güzel bir örnekti, tebrik ederim.
S U V'lara benziyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler çok değerliydi.
Evet.
Hadi kapanışı birlikte yapalım.
Tabii.
<laughs>
Efendim bugün Düsseldorf'tan yapmış olduğumuz programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz. Very nice.
Thank you.
<laughs>